Yemek hazır Cemil Bey, buyurun.
Babam indi mi?
O yemeyecekmiş.
Niye?
Azar işitirim diye sormadım. Bütün gün kendini odaya kapattı, hiç dışarı çıkmadı. Galiba canı bir şeye sıkılmış.
Sen servise başla, ben bir bakıp geleyim.
Tamam.
Baba? Niye yemeğe gelmiyorsun? Rejime mi başladın? Yoksa açlık grevi mi yapıyorsun? Oh! Ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor. Adi herif! Sen ne yapmaya çalışıyorsun ha? Beni hücceten öldürmeye mi çalışıyorsun? Utanman sıkılman yok mu senin? Evli bir kadınla ne işin var senin? Pis para.
Ne diyorsun baba?
İnkar etme. Ahlaksız. Nimetle merasim köşkünde olanları biliyorum.
Ha, şu mesele.
Rezile bak. Yüzüne tükürüyorum yağmur yağdı diyor. Oğlum sen beni delirtecek misin? Bu ne kepazelik?
Bu kadar büyütecek bir şey yok baba. Sen de yani.
Ulan eşek herif. Komşunun karısını baştan çıkardın. Bir de büyütülecek bir şey yok diyorsun ha? Bu ne pişkinlik? Çıldıracağım ya.
Kimseyi baştan çıkarmadım baba. O böyle bir heyecan arıyordu kendine. Ben ya da başkası. Hiç fark etmezdi ki.
Tüh sana terbiyesiz. İnsan kim olursa olsun birlikte olduğu kadın hakkında böyle konuşur mu?
Ama öyle. Ne yapayım?
Yıkıl karşımdan. Yıkıl! Benim asabımı daha fazla bozma. Yüz yüze bakıyoruz şurada. Bir duyulursa neler olur? Cinayet çıkar alimallah. Rezil oluruz.
Başkan da seçilemezsin.
Bak. Derhal son ver bu rezalete. Benim başım belaya sokma. Vallahi fena yaparım. Veysel'den önce ben sıkarım ümüğünü. Defol şimdi. Gözüm görmesin seni. Defol!
Tamam. Gidiyorum. Zaten yemeğim soğudu.
Yüzsüz.
Aman efendim, akşam akşam zahmet verdik size.
Aa, aşk olsun. O ne biçim söz Şükrü abicim.
Ay otur otur sıkıldık. Hadi kalk Nimetlere gidelim de iki laf edelim dedim.
Çok iyi ettiniz.
Sana açık yaptım hayatım.
Semiha'yı niye getirmediniz?
Ay bakıcısına alıştı artık. Tutturmuyor arkamızdan.
Şöyle kocamın yanına oturayım ben de. Canım tabak hazırlayayım mı sana? Var mı şöyle?
Yok, ben alırım, tamam.
Nimet. Sayıp Paşalardan ne haber? Ne yapıyorlar?
Bilmem. Yoklamadım bugün.
Nimet'in komşuluğu bir başka vallahi. Hiç yalnız bırakmıyor. Her gün arayıp soruyor.
E ne yapayım? Acıları var şimdi.
Bay gidene vallahi. Cemil'in umrunda değil diye duydum.
Sebebi ziyaretimiz belli oldu. Dedikodu varmış yine. <laughs>
Anlat bakalım.
Merasim köşkünde hanım misafir ağırlamaya başlamış. Düşünebiliyor musunuz? Güpe gündüz, kimseden çekinmeden, utanmadan.
Cemil bu yapar.
Olmaz ama. En başta karısının hatırasına saygısızlık. Sonra babasına, komşularına. Hadi onun ne mal olduğunu biliyoruz. Ben asıl her kimse o kadına şaşırıyorum. Gündüz vakti girip çıkıyormuş. Ne cesaret. Değil mi?
Kimseden korkusu yok demek.
Aman bize ne canım? Herkesin özel hayatı kendini ilgilendirir.
Öyle vallahi. Ne dersin Şükrü? Milli takım Avrupa Şampiyonası'nda ne yapar?
Kupayı alır gelir.
İnşallah, inşallah.
Pastayı yesene Enise, ben yaptım. Bak ne marifetliyim değil mi? Aferin bana. Hı.